T F F üçüncü Lig birinci Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren Belediye Derincespor, yarın evinde oynayacağı sezonun son maçı olan Karaköprü Belediyespor maçı hazırlıklarına yaptığı antrenmanla tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi.
Gel gel gel.
Hafta boyunca Karaköprü Belediyespor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi maçı kazanıp Yeni Mersin İdman Yurdu'nun puan kaybetmesini beklemek. Belediye Derincespor, Karaköprü Belediyespor maçını kazanıp Mersin İdman Yurdu'nun Yomra Spor karşısında puan kaybederse Belediye Derincespor sezonu şampiyon olarak bitirecek. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Hamza Mutlu, takım olarak çok zor bir sezon geçirdik. Çok sıkıntılı günlerimiz oldu ama her şeye rağmen pes etmedik ve şampiyonluk mücadelemize devam ettik. Takım olarak yarınki Karaköprü Belediyespor maçına hazırız. Karaköprü Belediyespor maçını kazanıp Yeni Mersin İdman Yurdu'nun puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Yarın şampiyon olacağımıza inanıyorum dedi.